Jadón Sancho, Beşiktaş'a bir adım daha yakın. Daha doğrusu, önemli bir ilerleme kaydedildi. Başkan Serdal Adalı ile Manchester United ve oyuncunun menajeri arasındaki temaslar devam ediyor. Başkan Adalı kısa Londra ziyaretinde İngiliz oyuncunun menajeri ile bir araya geldi. 20 milyon euro teklif edildi. Maaş konusunda taraflar arasında hemen hemen bir anlaşma var. Başkan Adalı, Juventus'un sezon başına net 6 milyon eurodan 4 yıllık bir sözleşme teklif ettiği Sancho'ya 6 milyon euro önerdi. Artı bonuslar konusunda vaat verdi. Adalı, Sancho'nun bonservisi için de Manchester United'a pek çok zor ve kolay bonusu içeren 20 milyon euro satın alma opsiyonlu bir teklif sundu. İmza parası ısrarı. Sancho'nun menajerinin ortaya koyduğu 5 ila 6 milyon euro arasında değişen imza parası ise Başkan Adalı'nın büyük baş ağrısı. Beşiktaş Başkanı, United tarafıyla yaptığı görüşmede Sancho'nun istediği tazminatı bonservis bedelinden düşmeyi önerdi. Olumsuz cevap aldı. Fenerbahçe'yi reddetti iddiası. Bu arada Tutto Sport'a bakılacak olursa Sancho, Fenerbahçe'yi reddetti. Ancak Sarı Lacivertlilerden İngiliz oyuncuya herhangi bir teklif gittiğine dair bir duyum çıkmadı.